Şimdi uyandım. Ben sabah uyandığımda böyle camdan bir dışarıya bakarım. Havanın durumuna. Bugün hava kapalı. Ama mis gibi. Öğrenciler okula geliyorlar servislerle. Bulutlar var. Bugün yağmur gösteriyor ama bakalım yağar mı? Hepinize merhabalar. Ee, yeni bir günden, yeni bir videodan. Ben şimdi kahvaltı hazırlayacağım. Çayı koyayım. Çayın altını açayım. Şimdi kahvaltıyı hazırlayacağım. Bir de bu balkondan dışarıya bakayım, sonra kahvaltı hazırlığına girişeyim. Burası biraz esiyor. Daha serin bu taraf. Havuzlar kapandı. Sularını boşaltmadılar ama şezlongları falan aldılar. Kapandı. Güneş bir bulutların arasına giriyor, bir çıkıyor. Göstereyim. Evet, kahvaltıyı yaptık. Çocuklar da geldiler. Ee, biz yapmıştık. Lütfiye sonradan artık kahvaltısını yaptı. Onun da bugün sesi kısılmış. Benden de ona bulaşmış. Ee, şimdi o Asya'yı içeride uyutmaya çalışıyor. Ada uyuyor. Ben de Asya'nın odasını toparlayacağım. Burada uyutacağız. Ee, gördüğünüz gibi oyuncaklar her gün gerçi bu halde <laughs> dökülüyor. Topluyoruz. Tekrar da havalansın burası da. Hava da bugün zaten kapalı. Ee, böyle bulutlar hani bir geliyor bir gidiyor. Bu oyuncakları da epey oldu. Ee, kaldırmıştım ben. Özlemiş. Bunlarla bayağı oynadı Muzaffer. Oyalandı bunlarla. Böyle saklıyorum. Üstü de kapalı olsun diyor. Hurcun içine koyuyorum oyuncakları.
Özlüyor. Oyuncaklarını çok özlüyor.
Değişik geliyor tabii.
Ama bu oyuncakların hepsi de hep Lütfiye'nin oyuncakları, biliyor musun?
Evet, bu kursta benim yaptığım bir bebek. Yoyo bebek. Bunu çok seviyor. Görünce aa dedi, bir sarıldı böyle. Ha, bunu da yine ben yapmıştım, örgü bebek. Diğerleri de çoğunluğu zaten hep e, Lütfiye'nin küçüklük. Ha, bunu e, ada doğduktan sonra almıştık, evet. Ha, bir de şurada köpeğimiz var ya, o çok tatlı, onu çok seviyor. Hayvanları çok sevdiği için.
Bunun da pili hala bitmemiş. Yani böyle bastığımızda konuşuyor, ağlıyor. Bu da Lütfiye'nin e, küçüklük bebeği. E, hani otuz yıldır pili bitmemiş. Hayret. <laughs> Lütfiye yirmi dokuz yaşında. E, hadi iki üç sene sonra aldık desek. Bunu Malatya'dayken aldıydık herhalde. Yine bir en azından yirmi beş yıllık pili gayet güzel dayanmış. Bunu oraya. Bunları da tabii hepsini ben kategori kategori ayırıyorum oyuncakları. İşte bebekleri bir tarafa, Legoları falan ayrı, ee, yok puzzle'ları ayrı. Hayır, bu kadar çok oyuncak varken yine de hani oyalanmıyor ya, hayret ediyorum.
Aslında çocuğa fazla oyuncak çıkartıyoruz. Bir doyumsuzluk oluyor çocuklarda.
İşte bu bazayı görünce bazanın hepsini mesela çıkarıyor. Bu bazayı da ben tamamen e, Asya'nın oyuncaklarına ayırdım. Burayı açınca iyi oluyor. Hepsini en azından çıkarıyor. Bunları da bu sepete koyayım. Bu sepettekilerle sürekli oynuyor. Bunu da havuza denize girerse diye almıştık. Hiç daha ayağını bile sokmadı yani suya. Artık seneye belki oynar. Ha, şu köpeği de çok seviyorum, bunu göstereyim de. Böyle havlıyor yürüyünce.
Adanın doğum hediyesi o.
Heh. Böyle havlıyor, bunu çok seviyor. Eve de götürmedi, burada duruyor. Heh. Şimdi bu yatağı boşaltayım ki dedim. Birazdan burada uyuturuz Asya'yı da. Bir de süpürge tutacağım buraya. Buranın en azından işi bitsin. Ay. Oh, süpürgeyi. Süpürgenin de içi dolmuş artık. Onu da süpürdükten sonra boşaltayım. Peçeteler kalmış. Tabii bu çekmeceler de çocuklara ait. Şu şapkasını falan da koyayım bak. Aman sen dur. Heh, şu peçeteleri de atayım geleyim. Değil mi? Unutamıyorum.
Sen koridora gel. Uyusun da büyüsün ninni, tıpış tıpış yürüsün ninni. Asya benim uyutmamı istedi. Artık süpürgeyi bıraktım. Böyle kucakta uyuyoruz biz. Bebekliğinden beri. Uyusun da büyüsün ninni, tıpış tıpış yürüsün ninni. Sesim de düzeldi Allah'tan. Sesimin kısıklığı Lütfiye'ye geçti. Uyusun da büyüsün ninni, tıpış tıpış yürüsün ninni. Uyusun da büyüsün ninni, tıpış tıpış yürüsün ninni. Dandini dandini danalı bebek, elleri kolları kınalı bebek. Hepsinin karışımı. Dandini dandini danalı bebek, elleri kolları kınalı bebek. E, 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 e. E, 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 e. Dandini dandini dastana, danaları girmiş bostana. E, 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 e. E, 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 e. Odayı toparladım. Şimdi sıra salona geldi. Salonu da toplayayım. Sonrasında akşam yemeği. Burada yerde bir şeyler yiyor Asya. Daha uyumadı. Asya galiba o şey yapıyor. Diş ağrısı çekiyor. Çok da terledi yavrum. Hava inanılmaz derecede şey böyle basık bir hava var. Hani yağmur yağmadan önce Antalya'da öyle oluyor. Hani bugün yağmurlu gösteriyor gerçi. Dün biraz yağdı, atıştırdı.
Hani yağsaydı rahatlayacaktı ama Adanın oyun halısı. Onu da oyun halısına koymuştuk. Bayağı bir sevdi. Baktı oyun halısına yavrum. Hiç oyuncak bitmiyor ki. Her yerden çıkıyor. Ay Allah'ım ya, uyumadı Asya. Dalmıştı. Tam öksürük geldi. Öksürük onu rahatsız etti. Uyandı, bir daha da uyumuyor şimdi. Biraz dedesi olmazsa şey yapsın. Bunu bahçeye indirsin. Ay, bu çocuklardaki hani enerji nasıl bir şey anlamadım ki. Uyumuyor. Hani doğru dürüst de yemek de yemiyor. Ama bu kadar hareket, enerji nasıl oluyor anlamadım ya. Burayı da süpüreyim de artık onun gönlünü yapacağız. Süpürgeyi alayım hemen buraya. Ay, terin içerisinde kaldım. Burada da kalmış daha.
Eşyalar bunlar da Lütfiye'ye gidecek. Kapıyı kapatmıştım. Asya'nın ağlama sesi geliyor diye. Ay. Oh, biraz esti burası. Süpürme işi tamam. Bir de toz alacağım şimdi. Sonrasında mutfağa geçebiliriz. Buraya da bench gelecekti ya. Ee, gene sözlerinde durmadılar. Ee, arkadaşlar yani e, bir şey alırken aslında e, hani enine boyuna mı e, araştırmak mı gerekiyor bilmiyorum. E, biliyorsunuz bizim iki buçuk üç ayda geldi neredeyse masa sandalyemiz. E, dediler ki işte özrümüz için e, bir tane bench hediye edelim.
Bir de ayrıyeten sandalyenin bir tanesinin vidaları eksik. Sandalye oynuyor.
Ha vida, şu alttaki vidası eksik.
İki aydır söyledik. Daha halen daha gelmedi. Ama size var ya, kesinlikle tavsiye ediyorum.
O kadar ilgisizler ki.
Kelebek Mobilya'dan malzeme almayın. Aldığımız ürün işte Kelebek Mobilya.
Heh.
Bizi bu kadar mağdur ettiler. Kelebek Mobilya, hani ismini de vermeyeyim diyordum ama bugüne kadar vermedik.
Yani şikayetçi.
Sandalyenin bir tanesinin vidaları eksik, ayağı oynuyor. İki aydır halen daha gelip vida takacaklar. Ve bu vidaları da piyasada bulamadık biz.
Ha evdekilerden Muzaffer dedi aman e, hani uğraştırmayalım onları, evdekilerden yapayım dedi. O da özel bir vidaymış.
Özel vida, evet. Ama iki aydır daha halen gelmedi.
Bunu da söyledik.
Kim alırsa Kelebek Mobilya'dan böyle mağdur oluyor. Onu da söyleyeyim sizlere.
Vallahi biz ne bileyim sürekli mobilya almıyoruz ya. Ee, ilk defa böyle bir şey, ilk defa Kelebek Mobilya'dan e, ürün aldık.
Evet.
Ee, böyle bir
Defalarca aradığımız halde hiç dönüş de olmadı.
bir de muhakkak hem
Muhatap da yok. Telefonlara cevap da vermiyorlar. Ha bugün geleceğiz, yarın geleceğiz.
satışı yaparken
Size WhatsApp'tan da göndereyim. Şey de gönderdiler, bize mesaj gönderdiler. WhatsApp'tan gelen mesajda abi işte haftaya gelecek diye. Bir ay oldu daha halen daha gelmedi. İki ay oldu halen gelmedi. WhatsApp'tan bize mesaj gönderdiler. Abi hemen geliyor, bencinize geliyor, vidanıza geliyor diye.
evet
Yalan söylüyorlar.
yani sözlerinde durmuyorlar. Ee, bilmiyorum e, Biz bu memnuniyetsizliğimizi hani Kelebek Mobilya'nın ilgili yerlerine yazalım, mutlaka yazacağız yani.
Ya şikayette bulunduk, müşteri temsilcileriyle görüştük ama ne dönüş var ne bir şey var.
Evet.
Kesinlikle hiç şiddetle tavsiye etmiyorum yani size.
Şu gün gelecek, şu gün gelecek diyorlar.
Şiddetle almayın.
Biz de o gün evde kalıyoruz. Dışarıda işimiz bile olsa aman gitmeyelim. Ay bekliyoruz akşama kadar yoklar. E, telefon açıyoruz, telefonlarımızı açmıyorlar.
Sakın ha sakın Kelebek Mobilya'dan almayın. Alırsanız aşırı derece mağdur olacaksınız. Onu söyleyeyim yani.
Evet, pişmanlık yaşadık biz. E, ki büyük bir mobilya da değil, sadece bir masa sandalye.
Ben parasını verdim, ödediğim halde bile bu sıkıntıyı yaşıyorum.
Yani evimizin, evimizin evet.
Ha millet düğün yapmak için alırsa yazık vay haline.
Yani alacaklar e, düşünsünler bir kere derim.
Ya.
Biz memnun kalmadık.
Zaten üç ayda geldi.
Tamam, ürün güzel ama
iki ay gecikmeli geldi. E bir de e, şey arızalı, vidası yok.
evet,
Ha, vidası olmayan sandalyeyi bize verdiler.
vidayı da getirmediler.
E ben şimdi onda nasıl oturayım?
Evet, bu şekilde <laughs> sizler iyi araştırın. Ee, biz araştırmadan hani modelini beğendiğimiz için ne bilelim e, böyle bir şey yapacaklarını. Ee, işte yeni bir ürün olduğu için fabrika üretmedi, geç üretti, binde bir yaşanan bir olay dediler. Bize öyle açıklama yaptılar. Ee, bizi kandırdılar doğrusu. Akşama e, ızgarada köfte yapacağız. Yanına da e, kereviz salatası, yoğurtlu. Kerevizi markette görünce e, hemen aldım. E, biraz fazla aldım. Zeytinyağlı pişireceğim. Portakallı yapıyorum normalde. E, ama portakal daha çıkmadığı için mandalina var evde. Onu mandalinayla pişireceğim sonra. E, bu yoğurtlu halini de Lütfiye ile ikimiz çok seviyoruz. Bunu da yoğurtlu salata yapacağız köftenin yanına. Bir de şey yapacağız. Avokadolu yeşil salata. Geçen gün e, hamsinin yanına yapmıştık. Lütfiye bayıldı. Anne dedi tekrar yapalım bir daha. E, salata ve köfte. Akşama menümüz. E, biraz işte ortalığı falan e, toparladık. Tozu aldım. Bir işte balkonu yıkayacağım biraz sonra. Bunu rendeleyeceğim hemen. Limonlu suya koyacağım tabii. İri yeriyle rendeleyeyim. Kararmasın diye limonlu suda birazcık bekleteceğim. Tabii daha yeni yeni çıkıyor. Artık kışın bol bol tüketiriz kerevizi.
Kerevizi rendeledim. Şimdi biraz su koyacağım. Yoğurdunu hazırlarken biraz da limon suyu koyacağım ki beyaz renkte olsun diye. Bu biraz suda hem yumuşasın hem de kararmadan beklesin. Evet, kerevizimizin e, önce yoğurdunu hazırlayacağım. E, sarımsakları dövdüm. İki diş kadar. E, birazını da avokadolu salatamıza koyacağım. Kereviz küçük olduğu için şöyle birazcık süzme yoğurt. Çok e, koyu olduğu için birazcık az bir şey. Normal yoğurdun suyu var, ondan ekleyeyim, olmazsa buna az bir şey ekleyeceğim. Hem yoğurdun suyu da boşa gitmemiş olur. Bu sefer tabii hazır yoğurt kullandık. E, yoğurt mayalayamadım. Denk gelmedi, süt almak <laughs> nasip olmadı. Evet, kıvamı güzel oldu. Bunları kaldırayım ben. Kerevizlerimiz de e, limonlu suda beklemişti. Onları da e, süzgece koydum. Birazcık suyu süzülsün. Şimdi yoğurtla karıştıracağım onu. Salata türlerini biz Lütfiye ile çok seviyoruz. Muzaffer çok salata sevmiyor. Ama ben salatanın her türlüsünü, böyle değişik salataları çok aşırı derecede seviyorum. Suyunu iyice süzdüreyim. Şu kapta yapayım olmazsa.
Bu yoğurt kabında yapayım diye düşünmüştüm ama kereviz e, bunda ancak rahat olacak. Yoğurtla beraber karıştıracağım. İçine ceviz de koyabilirsiniz. İsterseniz ben hani Asya eğer yerse diye ceviz koymayacağım. Belki üzerini süslerken koyarım. Ceviz de yakışıyor. Dereotu üzerine çok güzel oluyor. Biraz mayonez de ekleyebilirsiniz. Ama e, mayonez koymayacağım ben. Onu tercih etmiyorum. Evet. Bu yoğurtlu kaba boşaltayım en azından. Buradan servis yaparken daha kolay olacak. Evet. İnşaatın da sesleri, karşıdaki inşaatın inanılmaz derecede bize geliyor gürültülü <laughs> bir şekilde. Evet, kereviz salatamız hazır. Şimdi avokadolu salatamızı da yapayım. Aslında bunun içinde yeşil soğan da çok güzel olurdu avokadolu salataya. Ama yeşil soğanımız yok şu anda. Önce avokadomuzu kaşık almalıyım içini boşaltmak için. Kaşıkla çok rahat oluyor ama olgunlaşmış avokado olacak tabii. Ee, zaten sert olanı acı oluyor. Ee, yemek imkansız onu. Ama yumuşadığı zaman da çok lezzetli bir yiyecek avokado. Tabii son yıllarda tanıştık ülkemizde avokadoyla. Önceleri ithal dışarıdan geliyordu. Şu anda ülkemizde de yetişiyor. Çok yağlı e, içi. Yağlı bir meyve. Yok, meyve mi? Sebze mi? Ee, çekirdeği olduğu için herhalde meyve oluyor. Çünkü çekirdekli şeyler meyve oluyormuş. Mesela domates de meyve. Çekirdekliler meyve diye geçiyormuş. Öyle duymuştum ben. Şimdi avokadomuzu çatalla bir güzel eziyorum. Zaten yumuşak olduğu için de rahatça, kolayca eziliyor.
Kerevize tuzu koymadım çünkü sarımsağı ezerken bolca tuz koymuştum. O yüzden salatalara tuz eklemeyeceğim. O sarımsaktaki tuz yeterli olacak. Şöyle bunu bu tarafa alayım da sizin görebileceğiniz şekilde. Çatalla iyice ezdim. Şimdi sarımsağını da ekliyorum. Buna da iki diş kadar sarımsak koydum. Limon ekliyorum. Biraz da zeytinyağı koyacağım buna. İnanılmaz şahane bir şey oluyor bu. Zaten avokadoyu bu şekilde de sadece sarımsak, limon, zeytinyağıyla da yiyebiliyorsunuz. Kahvaltıda mesela ekmeğinizin üstüne ekmeği böyle kızartıp üzerine e, avokadolu bu karışımı sürünce de şahane oluyor. Biraz da zeytinyağı ekledim. Bunun üstüne de istediğiniz yeşillikleri koyuyorsunuz. Ben bugün marul, dereotu ve maydanoz koyacağım. Ama yeşil soğan da çok çok güzel yakışıyor. Heh, yeşillikleri, marulları doğradım. Asya da dedesiyle gezmeye gittiler. Şimdi geldiler. Dışarıdan maydanoz ve dereotunu da doğrayayım.
Merhabalar, kolay gelsin.
Hoş geldin. Ne yaptınız? Asya ile alışverişe mi gittiniz?
Şöyle alışverişe gittik.
Şey almış, saklama kabı almış Asya. Sıcak mı dışarısı?
Güneş yakıyor.
Hmm. Ben de salataları yaptım.
İyi olmuş, eline sağlık.
Şimdi köftemizi de ızgarada kızartalım. Sonra yemeğimizi yiyebiliriz. Biz akşam yemeklerini erken yiyoruz. Çünkü iki öğün e, yiyoruz. Daha önce de söylemiştim ben. Öğleden sonra bir meyve saati oluyor. Meyve yiyoruz.
Ezan da okunuyor. Aziz Allah. İkindi ezanı. Şimdi namazlarımızı da kılarız inşallah. Ee, tabii siz bunu cuma günü izleyeceksiniz. Hayırlı cumalar da diliyorum. Ee, herkesin duası e, inşallah gönlünden ne geçiyorsa e, kabul olsun. Hasta olanlara şifalar versin. E, maddi yönden sıkıntıda olanlara inşallah ferahlık versin Rabbim. E, kimin ne dileği varsa gerçekleşsin. E, bekarlar eş istiyorsa eş, iş istiyorsa e, iş versin. Çocuklarımıza sağlık, sıhhat versin. Hepinize hayırlı cumalar diliyorum. Tamamdır. İki çeşit salatamızı yaptık. Bize afiyet olsun. Biz artık yemek hazırlığına geçeriz birazdan. İyice içine alsın diye iyice karıştırdım. Muzaffer, sen de çok sevmiştin bu salatayı.
Benim çok hoşuma gitti.
Ha.
Avokado da var değil mi içinde?
Ha ha evet evet.
Ben kerevizi pek sevmiyorum ama avokadolu benim hoşuma gidiyor.
Ha. Kerevize evet biz bayılırız.
Evet.
Ee, bize afiyet olsun. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Ee, bizim evin halleri bugün böyleydi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.